bin dokuz yüz altmışlı yılların başından itibaren süregelen bir hikayenin kahramanlarıydı onlar. Bir bilinmeze doğru dualarla çıktılar yola. Dilini, kültürünü bilmedikleri bu yeni yaşamlarına alışmaya çalışırken daima hissettikleri ise sıla hasreti ve yuva arayışıydı. Yuvaya dönüş, birbirinden farklı yaşam öyküleriyle aynı yolculuğa çıkanların, bu öykülerin içinde büyüyenlerin, gurbete gidip de dönenlerin hikayesini anlatıyor.
Ahmet Altıkulaç, on Mayıs bin dokuz yüz elli sekiz Devrekani Kastamonu doğumluyum. Ben doğduğum yılları pek hatırlamıyorum. Babam bir evin bir oğluydu. Ağa oğluydu. Rahmetli büyük babam üçüncü evliliğinde ikinci bir oğlu olduktan sonra babamı ister istemez dışladılar, ayırdılar. Ayrıldıktan sonra babam iş yok, güç yok. Hanımına ve çocuklarına bakmak zorundaydı. Anneme bakmak zorundaydı. Bu arada hem çalışmak için iş ve işçi bulma kurumuna müracaat ediyor hem de yurt dışına gitmek için. O iki tane şeyi oraya, maddeyi oraya koydurtuyor. Ve bu arada tabii oradan bir cevap gelmeden karayollarına müracaat edince karayollarına giriyor. altmış altıda giriyor, yetmiş üçte babamın yurt dışı kağıtları çıkıyor. Bir haber geldi. Yani daha doğrusu annemle babam konuşurken babamın yurt dışına gitme kağıdının geldiğini duydum.
Hollanda deyince babam orayı iptal etti, Almanya'yı istedi. İki sefer Hollanda'yı iptal etti. Sonra üçüncüye gidince orada kaç zamanda adamın biri diyor ya herkes Hollanda'ya gideceğin diye oluyor. Sen Almanya'da ne yapacaksın? Böyle deyince baba Hollanda'ya yazılıyor.
Ve bir aya kalmadan orada çıktı. Nasibimiş.
Ha, yurt dışına mı gideceğiz, nereye gideceğiz falan. İster istemez kendi kendine bazı sorular sormaya başlıyorsun. Ve Abana'dan kalktık biz.
Bizi bir eşyayla beraber bir arabaya yükledi, götürdü buraya. Geldik biz. Oradan bizi burada bıraktı, eşyayı içeri taşımadan o arabayla gitti.
Yani babamı uğurlama şeyimiz dahi olmadı. Babam gitti. O an için bizim içimizde babam Hollanda'ya gidiyor ama bizim düşüncemiz ya, her zamanki gibi işine gidiyor. Sabah kalktı işine gidiyor. O şekil algıladık. Yahut ne bileyim ben kar mücadelesine gidiyor. Karayollarında greyder şoförü, greyderciydi baba. Babam gittikten bir müddet sonra ilk mektubu geldi. Ondan sonra anladık yani babamın akşam gelmedi, yarın gelmedi, ertesi akşam gelmedi. Ha, babam artık yurt dışında.
Bir buçuk sene oldu olmadı. yetmiş üçte gitti. yetmiş beşin başında geldi aldı bizi.
Ondan sonra Hollanda'ya gittik.
Ondan sonra Hollanda'ya gittik.
Giderken havalanında herkes sus pustu. Çünkü bir yere gidiyoruz. Ömrümüzde uçak görmemişiz. Yani uçağa bineceğiz. Nasıl olacak? Nasıl gidecek? Ne olacak? Yahut uçakta yemek yiyebilecek miyiz? Nasıl yiyeceğiz? Yemek yemek için bir yere mi ineceğiz? Ve vardığımız yer ne olacak? Ne olacağını kimse bilmiyordu. Bir taraftan bir endişe vardı. Doğduğun, büyüdüğün, gençlik anılarının, çocukluk anılarının olduğu bir yeri terk ediyorsun. Sevdiklerini, sevenlerini terk ediyorsun. O burukluk vardı. Bir taraftan buruk bir sevinç vardı. Ayın onunda Almanya'ya indik biz sabaha karşı. Dayımın oğlu oradaydı, Almanya'daydı. O bizi aldı. Hatta orada hiç gözümün önünden gitmiyor. Biz Türkçeden başka bir dil bilmiyoruz. Dayımın oğlu yardım etmeye çalıştı. Alman polisi yanımıza geçirmedi. Gözümüzün önünde onu beya iteledi, git diye. O benim çok acayipime gitti. Dedim bu nasıl oluyor? Birisi sana yardım etmeye çalışıyor, engelleniyor. Ve Hollanda'ya gidinceye kadar bu soru hep benim kafamdaydı. Yardıma ihtiyacım olduğu zaman acaba yardım etmeyecekler mi bunlar diye. Hep bu sorunun bir türlü cevabını bulamamıştım. Ve biz on Mayıs akşam üzeri öğleden sonra oturduğumuz eve vardık.
Eve vardık, buradaki evlerden çok değişik. Duvarlarda petekler var. Nereden yanıyor, nasıl yanıyor? Hep onları merak edip dayı oğluna soruyoruz. Dayı mesela bu yanarken elimizi sürsek yakar mı? Yahut bizi yakar mı? Babam ertesi gün işe gitti. Biz, annem, kız kardeşim, ben, üçümüz evdeyiz. Bir gün evde, iki gün evde, üç gün evde. Hiç unutmuyorum. Bir gün dedim ben bir dışarı çıkacağım. Çıktık dışarı. Tam köşede duruyorum. Yani çıktık şu oturduğumuz ev diyelim. Bunun bu köşesinden çıkıyorum, dolanıyorum evi, tekrar eve giriyorum. Hani derler ya dil yok, diş yok hesabı. Hafta sonu olacak da babam tatilde olacak, babam bizi gezdirecek. Akşam babam işten geldikten sonra yani neredeyse babamızın eline yapışıp markete gidiyoruz falan. Oraya vardığımız zaman markete giriyorsun.
Alışveriş sorunu, bir şey anlatamıyorsun alacağını. Hareketleriyle falan anlatmaya çalışıyorsun. Alıyorsun, götürüyorsun kasaya. Ama parayı bilmiyorsun, nerede verileceğini, nerede istediğini. Elimize alıyorduk paraları, ne lazımsa onları <laughs> alıyordu, artanı bize veriyordu. Öyle öyle yaşadık, alışverişi öğrendik sonradan. Kuruşları da öğrendik. Bir iki, bir iki içtik. İdare etmeye başladık.
Tabii en sonunda ilk bilhassa ilk zamanlarda bizleri, çocuklar daha çok kullanmaya başladınız.
Evet, muhakkak.
Onları şunu al, bunu getir hesabıyla. Babamın yurt dışına gitme amaçlarından en önemlisi de biraz para kazanayım, elimdeki imkanları biraz genişleteyim, üç beş kuruş para sahibi olayım, geleyim. Bizim amacımız okumak, eğitimimize devam etmek. En arzuladığım meslek polislikti. Polis okuluna girmek istedim. Rabbim nasip etmişmiş, kazandık. Ama o dönemde işte bir yatılı okuyabilmem için bir paranın yatması gerekiyormuş. Ben bunu babama aktardığımda babam dedi ki boş ver burayı dedi. Ben seni Hollanda'ya götüreceğim. Hollanda'da daha güzel okullar var, daha iyi okullar, kaliteli okullar var. Orada okursun dedi. Biz okuyacağız ya, kafamızda hala o var. Babam bizi hangi okula yazdıracak? Yazdıracak. Babam bizi hangi okula gönderecek? Haziran ayının sonuna doğru Dadaylı bir amcamız vardı. Böyle oturuyoruz akşam. Ben dedi şefinle konuştum dedi. Ahmet ayın yedinci ayın birinde işe başlayacak dedi.
Şöyle babama döndüm. Hani beni okula gönderecektin dercesine. Neyse babam hiç cevap vermedi. Misafirler gittikten sonra babam gel buraya dedi. Oğlum dedi, benim buraya gelme amacımı biliyorsun. Bir an evvel para biriktirip geri dönmek dedi. Ama benim kafamda hala o okul, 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 okul. Yani eğitimimi devam ettirmek istiyorum. İşe başladık. Altı ay sonra bana bir çıkış geldi ki onlar tercüme ediyorlar. Çok güzel çıkış diye geldi. Babam kendi çalıştığı personel şefine gidiyor. Diyor böyle böyle, yani oğlum işsiz, çıkış aldı. Çıkışını görebilir miyim diyor. Görüyor. Hayır diyor, istemiyorum diyor. Allah Allah, hani iyi çıkıştı bu, niye istemiyor falan. Sonra yanımızda bir öğretmenler vardı. Ona gösterdi akşam işten gelince çıkış kağıdını. O buruştu çıkış kağıdını alınca. Bu dedi kötü çıkış dedi, kötü çıkış vermişler Ahmet'e dedi. Babam tekrar gidiyor, diyor böyle böyle biz diyor kandırılmışız kendi kısım şefine. Oğlumu alalım, alın diyor. Kısım şefi tamam alacağım diyor. Personel şefine gidiyor. Personel şefi hayır deyince kısım şefi benim çıkışı orada yırtıyor. Çıkışmış kış yok diyor. Ben diyor bu çocuğu alacağım diyor. Ve orada işe başladık. Hani sütten ağzımız yandı ya. Biz yoğurdu üfleyerek yemeye başladık. Kısım şefine yalvarıyordum. Ne olur beni Türklerin yanına verme. Ben Hollandalıların yanında çalışmak istiyorum. Neden? Türkleri sevmediğim yahut Hollandalıları daha çok sevdiğim için değil. Dil öğreneceğim. Ben o dili bilmediğim için ilk iş yerinden kötü çıkış verildi bana. Dil öğreneceğim, kendi işimi kendim halledeceğim. Ben durmadan Hollandalılar çalıştıkça babam bana kızıyormuş. Benim Hollandaca öğrenmemi istemiyor. Neden istemiyor? Biz nasıl olsa kesin dönüş yapacağız. Sen Hollandaca öğrenince bizimle dönmezsin. O yasakladıkça bana Hollandacayı ben daha çok üzerine düşmeye başladım. Bir komşum vardı, komşu kızı. Ben Hollandacamı ilerletmeye çalışıyorum. Asansörden çıkıp köşeden döndüğüm zaman o cam açıyordu. Bir kitap veriyor yahut bir defter veriyor.
Yazmış mesela anne, baba, bu şekil şeyler. Onu usulca kazağımın, tişörtümün, gömleğimin, ceketimin altına koyuyorum. Babam görmeyecek. Maksadım benim onu yatak odama geçtiğim zaman bakacağım, öğreneceğim. İşte bugün baba demesini öğreneceğim, yarın ana demesini öğreneceğim hesabıyla. Babamdan gizli gizli ders çalışıyordum odamda. Ve Hollandacamı ilerlettim. Ve bir müddet sonra o iş yerinden de çıktık. O zaman o kadar çok imkan var ki büyük fabrikaların giriş kapılarında bir kağıt asılıydı. Kağıtta aynen şunu yazıyordu. Bir Türk işçi getirene yüz gülden ikramiye verilecektir diye. Ve oradan çıktık, bir restorana girdik. Bulaşıkçı olarak girdik. Patronum Almandı. Sevdi bizi. Aradan üç ay mı geçti, dört ay mı geçti? Bizi aşçı yardımcılığına terfi edildi. Ha orada yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş yedi'de nişanlanmıştık.
Biz zaten beraber, ortaokulda beraber okumuştuk. O bir müddet sonra Hollanda'ya gitti. E, aklında varmışım ben. Bir müddet sonra beni istemeye geldiler. Babam bana sordu. Dedi böyle böyle seni istiyorlar. Annenle konuş, kararınızı verin. Benim sözüm senettir. Biz de konuştuk. Babama evet dedim. Babam da ailesine evet dedi. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz yetmiş sekizde evlendik. Evlendikten on gün sonra eşimle beraber arabayla Hollanda'ya gittik. Kayınpederim, kayınvalidemlerle beraber oturduk. sekiz sene beraber oturduk. Onlar varken pek fazla sıkıntı çekmiyordum. Dışarı çıktığım zaman sıkıntılarım vardı dil bilmediğim için. E zamanla e, devamlı evde durmakla da sıkıldım. Eşimle beraber çıkmaya başladık dışarıya. Zamanla onunla beraber çıka çıka alıştım. En büyük hasret ailemdi. İzine gelenlerin peşinden çok ağlardım. İlk defa ailemden ayrıldığım için özlem daha çok ağır basıyordu. O zamanlar haberleşme, postaneyi arıyordun. E, postaneye babanı çağırıyordu. Öyle görüşüyorduk yani. Mektuplaşıyorduk da arkadaşlarımla, annemle babamla mektuplaşıyorduk da. Öyle yani haberleşiyorduk. Zordu ilk zamanları, şimdi hiç zor değil. İletişim kolay. Her gün görüntülü görüşebiliyorsun. Yani o zamanlar öyle değildi.
Ondan sonra biz kuru temizliğe geçtik. Eşimin en çok sevindiği iş oldu. Çünkü ben oraya geçtikten sonra evde ütü adeti kalktı, e, efendim yıkama adeti kalktı, perde söküp takma adeti kalktı. Orada bir rahatsızlık geçirdim, düştüm, bel fıtığı oldum. Ve seksenden sonra artık bize iş yok oldu.
Zaten bin dokuz yüz seksende oğlumuz oldu. Bir oğlumuz, bir kızımız var işte. seksen üç kızımız, seksen oğlum doğumu. Çalışmayı, bir şeyler yapmayı çok arzuluyorsun ama yasaktı. Çünkü hastalıktan emekli olan bir kişinin çalışması yasaktı. O kadar monoton bir yaşama başladım ki çok zor geliyordu. Tabi bin dokuz yüz seksen altı Nisan'ına kadar devam etti. Tabi bu hastalıkla ilgili yargı süreci de devam ediyor. Bir taraftan iş veriliyor, öbür taraftan doktorlar müsaade etmiyor, mahkeme yargıya yansıyor. En sonunda hakim aynen şunu söyledi. Eğer dedi bu süreci devam ettirmek istiyorsan en az dedi altı ay çalışman gerekir dedi. O zamanlarda Devlet Demiryolları Amsterdam'da sezonluk işçi alıyordu. bir Nisan bin dokuz yüz seksen altıda ben işe başladım. İşe başladıktan iki ay, üç ay sonra babam ben dön, ben gidiyorum dedi. Nereye? Türkiye'ye ben gidiyorum dedi. Dedi bana sen de gel. Baba ben nasıl geleyim şimdi? Yani elimde avucumda hiçbir şey yok. Bomboşum. O zaman dedi bana torunumu ver dedi. Oğlum o zaman altı yaşında. Eşimle konuştuğum zaman yani pek razı olmadı haklı olarak. Ben de razı değildim ama bir yerde de babanı kıramıyorsun. Örf, adet, gelenek, görenek diyorsun. Nasılsa gelenek, görenek. Ve oğlumuzu da gönderdik. Geldikten iki sene sonra geldik izine, kaçıyor. Gelmek istemiyor. Dedim oğlum niye kaçıyorsun, bak biz de seni seviyoruz falan dediğim zaman sevseydiniz beni göndermezdiniz dedi. Bu bize yani en azından bana çok koymuştu. Tamam oğlum söz seni alacağım dedim. seksen dokuzda bu Hollanda'ya geldi. Ve gelesiye uçaktan inesiye ilk söylediği söz baba ben dönmeyeceğim dedi. Ve geri döndüğü zaman sıfırdan başladı. Ve yavrum şimdi gururla söylüyorum elektrik yüksek mühendisi. Ve seksen altı Nisan'da Devlet Demiryolları'na girdikten altı ay sonra bu rahatsızlığım nedeniyle ayrıldık. Ve bir daha çalışmadım. Ekonomi yönden sıkılmaya başladık. Çok zor günler geçirdik. seksen dokuzdu eşim işe başladı.
Çocuğuma ben bakıyordum.
Bir bisküvi fabrikasında çalıştım. Yabancılar da vardı, Türkler de vardı. Güzel çalışıyorduk. Beş saatti zaten. Bir kadın için çok ideal bir işti. Kızıma da babası bakıyordu. En sonunda bel fıtığı oldum. Rahatsızlanınca o zaman işten ayrıldım.
O sıraları e, camiye gidip geliyoruz. İbadetimizi mümkün olduğu kadar camide yapmaya çalışırken doksan ikide cami yönetimine girdim. O aralarda bir yeni cami yapma telaşesi var. doksan üç yirmi sekiz Mayıs'ta ilk temelini attık. yirmi yedi Kasım bin dokuz yüz doksan dörtte bir buçuk sene sonra cami açıldı. Muhteşem bir açılış yapıldı. İçişleri Bakanı açılışını yaptı. Ondan sonra biz camide gönüllü olarak her şeyin peşine koştuk. Ve en önemlisi de o günkü şartlar altındaki yönetimde Hollandacayı konuşan en iyi gene bendim. Cami açıldıktan sonra bin dokuz yüz doksan beşte Hollanda Diyanet Vakfı Yönetim Kurulu'na çağrıldım. Saygıdeğer amcam Tayyar Altıkulaç çok istemişti, çok sevinmişti benim girdiğimi. Ve onun anısı olarak bana çok güzel bir kalem hediye etti. Hala saklıyorum. Ve onun yanında gene bir tane daha kalemim var. Bir kilise papazının camiyi gezdirdiğim zaman asansörden inerken düşüyor idi. Tekerlekli sandalyedeydi, engelliydi. Ben bunu tuttum. Hatta orada hiç unutmuyorum. Ne olur bırak ölürsem de camide ölüyüm sözü üzerine. Ben çok sevinmiştim o adamın o haline ve o da kalem hediye etmişti. iki bin altı iki bin on yılları arasında Zaandam Belediyesi encümen üyeliğine seçildim. Ve dört yıl orada oturduğum şehre az da olsa bir nebze de olsa bir katkım olduysa bundan da gurur duyarım. Yavaş yavaş, tabii bu arada izne gidip geliyoruz falan, hasret duyguları ağır basmaya başladı. Ve bir akşam böyle otururken uykumuz kaçtığı zaman hadi bir çay daha içelim, bir kahve daha içelim diye eskilere dönüyorduk.
Hazır geliyor.
Anılarımızı birbirimize, gelecekte ne yapacağız, ne gideceğiz bunları. Dedim Nevin ne dersin, dönelim mi? Allah razı olsun, tamam Ahmet dedi, ben seninleyim dedi. Ve iki bin on yedinin sonunda biz artık dönüş projelerine başladık. Biz artık yıllardır özlemini duyduğumuz, izinden izine özlem gidermeye çalıştığımız evimize dönmüş olduk.
Güzel güzel. Teşekkür ederim.
Hollanda'yı özlüyor musun? kırk dört yılımı verdim ben oraya. kırk dört yıl. Bu dile kolaydı. Gençliğim, e, emellerim, arzularım, eşim, dostum, arkadaşım. kırk dört yıl onlarla iç içeydim. Ama iyi ama kötü günlerimiz oldu. Ama iç içeydik. Hani özlemden bahsettik ya, o bayrağın, o ezanın sesini ben size sorsam ve cevabını da ben versem, siz bizim kadar bilemezsiniz. Onun değerini bilemezsiniz. Niye? Çünkü siz onun gölgesindesiniz. Onu her gün duyuyorsunuz. Ama biz onu o kadar özledik ki, o kadar istiyorduk ki. İzine geldiğimizde Bulgaristan'dan çıkınca Kapıkule'ye girerken o bayrak var ya bayrak. Her şeye değiyordu. Vallahi pişman değilim. Döndüğüme pişman değilim. Samimi söylüyorum, pişman değilim. Keşke biraz daha erken dönmüş olsaydım. Bu özlemleri belki bir nebze, bir nebze azaltmış olurdum.